Discord sunucumuzda sizlerden iki konu başlığı altında fikirlerinizi istedim. Birçok fikir geldi ve bu videoda fikirlerinizi yaptım. Bu arada izleyenlerin büyük bir kısmı abone değil. elli bin abone olmamıza da çok az kaldı. Bu yüzden abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videolara katılmak istiyorsanız Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Link açıklamada. Toprak bulma speedrun'ı item olarak eline gelecek. Tamam. Hop. Ya! Ya hayır. <laughs> Oyunun kasmaması için iki çanka aldım. Hadi hadi hadi. Yes. yüz bin canlı ölmeye çalış. Yani yüz bin can yapamadım ama bu kadar canım var. Burada yaklaşık bin beş yüz canım falan var ve ölmem <laughs> lazım. Pek ölebileceğimi sanmıyorum ama deneyelim. İzlemesi çok zevkli. Yani kalplerin azalışını görmek. Huh, sonunda. Oyunu redstone sistemleriyle bitir. O iş basit ya. Şimdi ejderhayı öldürüp oyunu bitireceğiz. Hop, şunu da çağıralım. Şuraya da bunu koyalım. Tamam, galiba gereken her şeyi yaptık. Evet, şimdi T N T'ler geliyor. Çok güzel. Evet. E, oyunu bitirdim. Tilki bulma speedrun'ı. Tamam bak, eğil diyorum. Kalktığım anda başlar. Hop. Tilki. Ya bu, bu seed'de nereden tilki bulacağım ki? Yani imkanı yok. Birazcık gidelim bakalım. Aslında fena bir seed'de değilim ama burada tilki bulmak çok zor. Hop, başladım. Ya burada da bulmam çok zor ki. Bakayım. Ya bu biyomlarda bulmak çok zor. Oha, orası neresi lan? <laughs> Dur şuraya M L G atabilir miyim? Hop. Hayır. Yes. İşte bu. Tam til-, tilki arıyordum lan ben. Evet. Başladım. Hop. Ya hayır. Aa, tilki. Lan tilki var burada. Tamam, buldum. Buldum. Zaten amaç bulmaktı. Tamam, kaçma benden. Oha, burası çok güzelmiş. Hop. Sonraki oyun. Baş dönme efektiyle elmas arayacağım. Neredeyim ben lan? Selam koyun. Selam zombi. Ulan. Hayda. Hocam ne yapacağız sizle biz? Şuraya atlasam. Aa, ya vuramadım. Tamam tamam, ölmedim ölmedim. Altın, bakır, her şeyi buldum. Aha, la-, lapismiş ya. Elmas sandım bir an. Şu an kaçıncı katmandayım? İkideyim. <laughs> Ve elimle kırmak zorundayım her yeri. Oo! Kaç tane kırdım ya? Hadi artık ya. İlerliyorum. Ekrana bakmadan kırıyorum. Tamam. Oh son. Oha, elmas. Buldum. Buldum vallahi buldum. Alamıyorum ama buldum. Oyunu bitirme. Peki.
Bitirirsem şey bir x bir texture pack'le demir bul. <laughs> Tamam. O çok garip duruyor dünya. İşte gerçek kalite. Çalışma masası. Wow. Çubuk. Harikasın çubuk. Demir var mı acaba burada? <laughs> Balıklara bak. <laughs> Axolotl'a bak. Şu mu acaba? Bakırmış bu. Aha. Bu ne? Aa, demir buldum. Şunlardan biri demir abi. Şu. Bak zor kırılıyor. Minecraft ama yer çekimi yok. Oha, şuna bak. Çok iyi. Vuramıyorum. <laughs> Vuramıyorum. Niye vuramıyorum? Köylüler uçabiliyor mu peki? Deniyoruz üzerinde. <gasps> Sen de uçuyorsun. <laughs> Lama sen, sen uçabiliyor musun? Lama Bey, tükürüğünüz havada kalıyor mu? Çok merak ettim. Hop. Hayır. Kalmıyormuş. Kalmıyormuş. Adam yer çekimine karşı geldi az önce. <laughs> Bak şimdi oka atıyorum. Gidişe bak. <laughs> Çok iyi lan. Minecraft ama hiçbir şey. Yani gerçekten hiçbir şey. Düdüp düp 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 düdüp düp düp. Harika. Gerçekten Minecraft ama hiçbir şey. Minecraft ama üzerinde bulunduğum blok yok oluyor. <laughs> Evet, başlıyorum. Bir adım attım. Oha, aşağı kadar sildi. Bir adım daha. Tamam, ben ölmem ki böyle. Oha, köy var orada. Mis gibi abi. Ya sonuçta dursam ölmüyorum. Arkam yok oluyor sadece ve bir problem yok. <laughs> Yani bir dünyaya yarı kaçmam dışında bir problem yok gibi duruyor. Şöyle çok yakınına gitmeyeyim. Uzaktan uzaktan kırayım. En son alıp geçeyim. Şimdi şu eve girelim be. Hayır, <laughs> hayır, hayır, hayır. bir Nisan güncellemesinde oyunu bitir. Birazcık zor olacak ama çünkü hiçbir şekilde envanterime bir şey alamıyorum. Sadece eşyaları bu şekilde alıp atabiliyorum. Veya kafama giyebiliyorum. Ve böyle oyunu bitirmem lazım. İki tane de elim var. Tamam, bunu tamir edebiliriz ama şunu kırmam lazım. Ama ne oluyor? Tamam, şu obsidiyeni kıralım bakalım. Hadi. Attım. Huh, Nether'a gidelim. Evet, Fortress'tayım ve sandık bulacağız. Evet, buradaki sandık gibi. Şimdi şunu alalım bakalım. Normalde end çerçeveleri kırılamıyor ama bu sürüme özel kırılabiliyorlar. Ve sonucu portal geçidi. Hadi gidelim. Şimdi Ejderha Bey'i bekliyoruz. Hemen aşağı inerlerse. Nedense oyun end'e gittiğimde buglandı ve ejderhaya binemedim ama burada binebiliyorum. Sadece dünyada binebiliyorum ejderhaya. Çok garip. Ve gördüğüm kadarıyla ejderhaya bindikten sonra da oyun bitiyormuş. Aslında bitirmiş sayılabiliriz. Minecraft ama tüm dokular karışık. Aynen böyle. Aa, gözlerim. Herhangi bir amaç belirtmediği için bence bir tane elmas bulalım. Ve gözlerim <laughs> acıyor gerçekten. Bu ne? Ya bu nereden aklına gelmiş olabilir ki? Böyle yer altımdan kayıyormuş gibi falan hissediyorum. Çok garip. üç tane dem... Hayır. Git buradan. Aa, şu an Ba- başım dönüyor. Harbiden başım dönüyor ha. Fırın ne yapıyorsun fırın? <laughs> Ya ikidir lapis elmas sanıyorum. Heyecanlanıyorum <laughs> ama öyle çıkmıyor. Ya iki kalp canım kaldı. Vallahi şurada ölürsem videoya tekrar başlamak istemiyorum bu arada. Var mı şurada bir şey? Yok galiba. Aha elmas. Dur, elmassın değil mi sen? <laughs> Evet, bir tane elmas buldum. Huh, zordu ya. Minecraft ama oyunun verdiği taktiklerle bitir. Aslında normal bir şekilde oyunu bitirmemiz gerekecek. Öyle çok zor bir şey yok. Yeni kazman ile taş kaz. Ondan sonra daha iyi bir kazma yap. Hemen yapıp geliyorum. Daha iyi bir kazma yap başarımını da kazandım. Şimdi bir tane demir külçesi eritmemiz lazım. Evet, bir tane mağara buldum. Ee, bir tane kova yapmam lazım acilinden. Kovayla şuradaki lava alabiliriz. Hop. Aldım. Bakayım. Aa, orada bir portal var. Aslında portalda işimizi görebilir. Ya portal birazcık tamire ihtiyacı varmış gibi duruyor. Şurası bir tane blok eksik. Bir obsidyen var. Güzel. O zaman nedir ha? Let's go. Ya, diğer başarımı da kazandık. Oo, hasar yememem lazım. Şu an çok tehlikeli. Aa, kale, kaleyi buldum. Siz burada altınları bıraktınız mı gerçekten? Gir içeriye. Gir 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 gir. Aynen. Var mıdır gelecek? Şuradan şu gözleri de alayım ben. on bir tane göz. Bir tane daha atamaz mısınız be? Aha attılar. Çok güzel. Dağın içinde deme bana ya. Aha. Aslında böyle bir yerden girebilirim. <laughs> Ölmezsem tabii. Aha burada. End geçidine gir başarımını da kazandım. Bol bol okumuz var zaten. Şuradan sallıyorum. Yes. Şu kule de basit. Hop. Son vuruş. Yes. Ve End'den çık başarımını da aldım. Let's go.